This place is nice.
I really like the music that they play. Bob Ellis on the drums.
Karşımızda iki bin on beşte tam üç tane Oscar ödülü kazanmış bir film var: Whiplash. Bu filmde genç bir konservatuvar öğrencisinin hayallerinin peşinde koşuşu anlatılıyor. Filmin temeli bu.
I'm part of Shaffer's top jazz orchestra. It's the best music school in the country.
Andrew adında bir öğrenci ülkenin en iyi müzik okuluna başlıyor ama orada karşısında çok çetin ceviz bir öğretmen, bir eğitmen bulacaktır. Fletcher.
Little trouble there. You're rushing. Here we go. Five, six, and.
Bu filmin benim çok beğendiğim, beğenerek seyrettiğim Siyah Kuğu adındaki filmle benzer bir senaryoya sahip olduğunu söyleyebilirim. O filmi seyredenlere benim şimdi bu film için söyleyeceğim şu cümleler çok tanıdık gelecektir. İlk olarak belli bir konuda çok yetenekli bir öğrenci var. Diğer tarafta da bu öğrencinin bu yeteneğini, bu potansiyelini fark etmiş yine yetenekli bir öğretmen. Daha sonra da bu çetin ceviz öğretmenin bu öğrencinin yeteneğini ortaya dökebilmek için, çıkarabilmek için uyguladığı sıra dışı yöntemler. Ben bu sözleri, bu cümleleri bu film için söyledim aslında ama Siyah Kuğu'yu seyredenler bu sözlerimin aslında o filmi de anlattığını fark edecektir. Bu arada Siyah Kuğu'nun çok beğendiğim, tekrar söyleyeyim, çok beğendiğim Siyah Kuğu filminin yirmi beşinci kare üzerinde tam bir saat on sekiz dakikalık bir inceleme videosu var. Her iki filmi de çok dikkatle izlemiş birisi olarak şunu söyleyebilirim. Whiplash ve Siyah Kuğu'yu karşılaştırmak, kıyaslamak son derece yanlış. Her iki film de Oscar ödülü kazandı. Tamam, bunu bir tarafa bırakıyoruz ama Whiplash Siyah Kuğu'nun ligine çıkamaz. Ama bu düşüncem, bu tespitim, bu görüşüm bu filmi kötülediğim anlamına gelmiyor. Ben sadece Siyah Kuğu'ya hakkını teslim etmek istedim. Whiplash özellikle müzik severler için, müzisyenler için son derece değerli bir film. Filmdeki kırılma anları, senaryonun sizi sarstığı anlar gerçekten güzel ve izlenmeye değer. Ben bu videoda bu filmin detaylı bir incelemesini yapmayı düşünmüyorum çünkü film bence bunu hak etmiyor. Ben sadece birkaç noktaya değinmek ve bu konulardaki düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Benim amacım bu. Bence önce şunu bir görmek gerekiyor. Herhangi bir yerde, herhangi bir okulda sıra dışı ve yetenekli öğrencilerin bulunması ne kadar normalse, Fletcher gibi farklı yöntemler deneyen, farklı düşünen öğretmenlerin çıkması da normal. Zaten burası ülkenin en iyi müzik okulu. Aynen öğrenciler gibi öğretmenlerin arasında da bir rekabet var. Dikkat ederseniz Fletcher'ın trafik kazasında öldüğünü söylediği Sean Casey adındaki öğrencinin daha sonra kendisini astığını öğrendik.
Sean Died yesterday in a car accident.
You know of his death? Last month he hanged himself in his apartment.
İşte Fletcher'ın uyguladığı o yöntemler yetenekli de olsa bir öğrenciyi sonuç olarak depresyona, onun ardından da intihara sürüklemişti. Peki buradaki soru şu, Fletcher neden bu gerçeği öğrencilerinden saklamıştı? Neden onun intihar ettiğini söylemiyordu da onun ölümünü trafik kazasına bağlıyordu? Aslında bunun nedeni Fletcher'ın sınıfın içerisinde kullandığı yöntemler noktasında bu konuda içten içe hissettiği, gizli gizli hissettiği, vicdanında duyduğu bir sorumluluk duygusu olabilir. Aslında Fletcher sadece keşfettiği, emek verdiği ve bir yere kadar getirdiği ve bunların da ötesinde gelecek gördüğü bir öğrencisinin ölümüne, onun kaybına üzülüyor da olabilirdi. Ama onun intiharını sınıftan gizlemesi, öğrencilere bunu söyleyememesi ya da söylememesi Fletcher'ın duygularının belli noktalarda, bazı noktalarda karmaşık olduğunu gösteriyor. Belli ki itiraf etmese de ve bunu kabullenmese de, kabullenemese de ve bunu dillendiremese de bu noktada vicdanında bir soru işareti var. Bunu anlayabiliyoruz. Onun amacı yetenekli gördüğü, yeteneğini fark ettiği öğrencileri sınır olmaksızın zorlayarak onların kapasitelerinin ortaya çıkmasını sağlamak. Zaten dikkat ederseniz Fletcher ölen öğrenciden Sean'dan bahsederken onun neredeyse Andrew'dan bahsettiğini düşündük bir an için. Fletcher Andrew'da bir ışık görmüştü. Aynen eski öğrencisi Sean gibi. Ama diğer taraftan Fletcher gerçekten acımasız yöntemleri olan birisi. Onun orkestrada görmek istemediği birisini, bir öğrenciyi saf dışı etmek için nasıl sinsice hareket ettiğini gördük. Aslında akordu bozuk olan kişi bir başkasıydı. Ama Fletcher beğenmediği ve memnun olmadığı birisini oradan atabilmek için dolaylı bir yöntem kullandı. Fletcher buna benzer bir yöntemi davulcu için de yapmakta bir sakınca görmedi. Fletcher davulcunun performansından memnun değildi. Ona olan bakışlarını görüyor musunuz? Fletcher beğenmediği ve değiştirmek istediği bu davulcunun notalara bakmak zorunda olduğunu biliyordu ve bu fırsatı kaçırmadı. Andrew'un buraya özensizce bıraktığı bu nota defterini alan kişi tabii ki Fletcher'dı. Tekrar edeyim, Fletcher acımasız birisi ve kendi yöntemleri var. Akort konusunda yaptığı o oyunun bir benzerini bu kez de beğenmediği bu davulcuyu değiştirmek için yapıyor. Davulcu ben sahneye böyle çıkamam dediği zaman aslında Fletcher şaşırmıyor. Şaşırmış gibi yapıyor ve hemen Andrew'u onun yerine alıveriyor. Zaten onun istediği bu.
Bence şunu hiç çekinmeden söylemek gerekiyor, söyleyebilmek gerekiyor. Fletcher'ın yöntemleri, kullandığı yöntemler hiçbir şekilde kabul edilemez. Öğrencileri aşağılaması, onlara hakaretler yağdırması, konumunu ve gücünü öğrencilerin üzerinde orantısız bir şekilde kullanması, seni buraya ben getirdim, ben seçtim, bunun kıymetini bilmek zorundasın şeklinde özetleyebileceğimiz bir yaklaşım sergilemesi, öğrencileri herkesin içerisinde çok ağır bir şekilde hem de aşağılamaya devam etmesi ve hatta tokat atması, bu yöntemle bir şeyler öğretmeye çalışması, işte tüm bunlar asla ama asla kabul edilebilecek bir öğretim yöntemi olamaz.
One, two, three, four, one, two, three, four, one, two, three, four.
Rushing or dragging?
Rushing.
So you do know the difference!
Fletcher öğrencileri beğenmiyorsa onları değiştirme hakkına zaten sahip birisi. Hepsinin yedeği var ya da çoğunun yedeği var. Ama Fletcher bunu yapmıyor. O karakteri gereği açıkça sahtekarlık yapıyor.
Then why the fuck didn't you say so?
Bence burada kurnazlık ve sahtekarlığı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Fletcher'ın bir öğrencisini korodan atmak için akort noktasında ya da herhangi bir konuda açıkça yalan söylemesi eğitim bilimleri açısından kabul edilemez bir yöntem. Bunu kabul edemeyiz.
I've carried your fat ass for too long, Metz. I'm not gonna have you cost us a competition because your mind's on a fucking Happy Meal instead of on pitch.
Şeytanın avukatlığını yaparsak, iyi de ben bunları onların yeteneklerini ortaya çıkarmak için yapıyorum. Gerçek bir yetenek ben ne yaparsam yapayım asla pes etmez. İşte böyle bir yaklaşım son derece yanlış, son derece zararlı. Fletcher'ın yarışma için ya da kendi kariyeri için ne olursa olsun fark etmez, öğrencilerin hayallerini yok etmeye, onları sanata küstürmeye ne hakkı var? Andrew gibi çok yetenekli bir öğrenci tesadüfen gördüğü o ilanı görmeseydi ne olacaktı? Hayatı boyunca babasıyla film mi izleyecekti? Buna mı mahkum kalacaktı? Kız arkadaşı da gitmişti. O bir süre sonra yavaş yavaş kaybettiği fırsatları düşünmeye başlayacaktı ve ister istemez mecburen depresyona girecekti. Herkes onun kadar şanslı olamaz ki. İşte bu anlamda ne Fletcher'ı ne de onun kullandığı yöntemleri, bunları savunmak doğru olmaz. İdealizm hiçbir zaman saçmalamak değildir. Disiplin hakaretlerle ve dayakla sağlanmaz. Bunlarla bir şeyler elde edebilirsiniz belki ama bu eğitim olmaz. Nitelikli bir öğretmen öğrencilerine hakaret etmez. Konumunun ve gücünün ardına saklanmaz. Tüm bunlar ancak öğretmenin acizliğini gösterir. Ben final noktasında filmin bizlere verdiği mesajların doğru olmadığını düşünüyorum. Film bizim ne düşünmemizi istiyor? Şunu mu düşünmemiz gerekiyor? Fletcher Andrew'u rezil etmek istemiyordu. Son ana kadar ondaki ışığı ortaya çıkarmaya mı çalışıyordu? Gerçek bir yetenek asla cesaretini kaybetmez. İşte bu noktada öğretmen istediği kadar ileri gidebilir. Eğer ki öğrenci tüm bunların sonrasında cesaretini kaybediyorsa o gerçek bir yetenek değildir. Fletcher'ın mantığı bu. Böyle bir yaklaşım olabilir mi?
Fletcher eğer böyle bir yaklaşımla hareket ediyorsa ki ediyor, aptallık yapıyor. Peki son bakışların anlamı nedir? Fletcher orada açıkça gülümsüyor. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şu. O orada o anda kendi teorisinin haklı olduğunu görüyor. Böyle düşünüyor. Gülümsemesinin nedeni bu. Bence son sahnede Fletcher bir kumar oynadı. O Andrew'da daha önce bir ışık görmüştü. Aynen ölen öğrencisi gibi. Ama Fletcher kendi kariyerini ve kazanma hırsını, başarılı olma hırsını Andrew'un içerisinde gördüğü o ışığın önüne koydu. Kendisine ondan daha fazla düşündü. Fletcher'ın kanlar içerisinde oraya kadar gelmiş o öğrencisine müdahale etmesi gerekiyordu. Onu kenara çekmesi gerekiyordu. Ve ayrıca o halde kanlar içerisinde bile olsa oraya gelmeyi seçtiği için, pes etmediği için Andrew'a saygı duyması gerekiyordu. Ama o öğrencisini kovmayı seçti. Ve Fletcher onu daha sonra tesadüfen gördüğü anda bir karar verdi ve onu konsere davet etti. Eğer ki Andrew orada onca kişinin önünde başarısız olursa bu asla unutulmazdı. Ve Andrew'un sahne hayatı tamamen biterdi, hiç ışık kalmazdı.
On the other hand, if you drop the ball, you might be looking for a new line of work, because the other thing about these cats is they never forget.
İşte bu durumda Fletcher ondan intikamını almış olurdu. Ancak diğer taraftan belki de tüm bunlar, tüm bu yaşanacaklar Andrew'un içerisindeki o potansiyeli ortaya dökerdi. Her iki durumda da kazanan kişi Fletcher olacaktı. Kumar dediğim şey işte bu. Ama buradaki sorun şu. Eğitim dediğimiz o kavram tesadüflere mi bırakılacak? Fletcher o gece oraya gitmeseydi ya da Andrew o ilanı görmeseydi veya bunların da ötesinde Andrew o gece o sahneye dönmeseydi ne olacaktı? Fletcher yetenekli bir gencin hayallerini sonsuza kadar karartmış olacaktı. Bence şunu unutmamak gerekiyor. Herkes hayatta her şeyi başaramaz. Bazen pes etmeyi de bilmek gerekiyor. Pes etmek, vazgeçmek, hayata küsmek anlamına gelmiyor ki. Her şeyi başaramazsın ki, bir noktada başarısız olabilirsin, bunu kabul etmek de bir erdemdir. Ama kendini keşfettikten sonra başka bir konuda çok daha ileri gidebilirsin. Son sözüm şu. Whiplash'ı bir film olarak beğenebilirsiniz. Buna kimse bir şey diyemez. Ama eğitim bilimleri bağlamında sakın ola ki Fletcher ve onun yöntemlerini evde denemeyin.
Color coded just to keep me sane.